Marcus Antonius Gordianus Sempronianus Romanus AFRİKANUS ya da birinci Gordianus, Roma İmparatoru iki yüz otuz sekiz yılında altı İmparator yılının ikinci imparatoru. Gordianus'un gençliği ya da aile geçmişi hakkında bilinen çok az şey olmakla birlikte Gordianus adına istinaden aile adının Anadolu'nun Frigya bölgesi kökenli olduğu tahmin edilmektedir. Çok zengin ama mütevazı Equestrian bir aileden geliyordu ve Roma Senatosu'na girene kadar hiyerarşide yükseldi. Gordianus'un politik yaşam hayatına geç başladı ve belki de hayatının erken yıllarını belagat ve edebiyat çalışmalarıyla geçirdi. Bir komutan olarak Gordianus, Suriye'de konuşlu dördüncü Saitia'yı komuta etti. iki yüz on altıda Roma Britanyası'nda vali ve İmparator Elagabalus'un saltanatında Suffect konsül olarak görev yaptı. Roma Britanyası'ndaki yazıtlardan ismini taşıyanlar buradaki göreviyle alakalı bir takım imparatorluk kaynaklı rahatsızlıktan dolayı kısmen silindi. Gordianus kişisel olarak entrikalardan hoşlanmadığını öne sürerek Severus Hanedanı'nın kaotik zamanlarında servetini ve politik nüfusunu korumayı başardı. Alexander Severus'un yönetimi sırasında Gordianus yetmişli yaşların sonundaydı. Afrika yönetiminin onuru için birçok tehlikeye atıldı. Maximinus sevilen bir imparator değildi ve iki yüz otuz sekizde Afrika'daki isyanın bastırılması sırasındaki zalim yönetimi nedeniyle genel bir hoşnutsuzluk oluştu. Gordianus gürültü patırtı arasında yirmi iki Mart'ta imparatorluğu ve AFRİKANUS Cognomeni kabul etti. İlerlemiş yaşından dolayı oğlu Marcus Antonius Gordianus'un yani ikinci Gordianus'un kendisine ortak olmasında ısrar etti. Birkaç gün sonra Gordianus Kartaca şehrine halkın ve yerel liderlerin etkileyici destekleri arasında girdi. Bu esnada Roma'da Praetorian Prefect'i Maximinus öldürüldü ve isyan başarılı gibi oldu. Senato yeni imparatoru onayladı ve birçok eyalet memnuniyetle Gordianus tarafına geçti. Muhalefet komşu eyalet Numidia'dan gelecekti.
Numidia valisi ve Maximinus Thrax'in sadık bir destekçisi olan Capellianus eski imparatorla ittifakını yeniledi ve bölgede konuşlu tek lejyon üçüncü Augusta ve kıdemli askerlerle birlikte onu Afrika'ya davet etti. İkinci Gordian eğitimsiz milis ordusunun başı olarak iki yüz otuz sekizde Kartaca Muharebesini kaybetti ve öldürüldü. Birinci Gordianus kemeriyle kendini asarak intihar etti. Gordianuslar sadece otuz altı gün saltanat sürdü.